Merhaba, ben Hatime Kamilçelebi. Bugün Joanna Nylund'un Sisu, Finlandiyalıların Cesaret Sanatı kitabını derinlemesine ele alacağız. Finlandiya kültüründeki yerini ve kitabın bize sunduğu ilham verici mesajları konuşacağız. Sisu, Finlandiyalıların Cesaret Sanatı kitabı hem bilgilendirici hem de samimi bir üslupla yazılmış. Doğadan fotoğraflar, minimal ama zarif bir tasarım kitabın içeriğinde var. Okurken kendinizi bir an karla kaplı bir ormanda, bir anda sıcak bir saunada hayal ediyorsunuz. Kitap Sisu'yu 5 ana başlık altında inceliyor. Tarihsel kökenler, doğayla bağ, zihinsel ve fiziksel dayanıklılık, sosyal ilişkilerde Sisu ve günlük yaşamda pratik uygulamalar. Her bölüm teorik bilgilerle pratik önerileri harmanlıyor ve Finlandiya'dan, gerçek hayattan örneklerle zenginleştirilmiş. Nylund, Sisu'yu soyut bir kavram olmaktan çıkarıp herkesin hayatına uygulayabileceği somut bir araç haline getirmiş. Kitabın ilk bölümleri Sisu'nun Finlandiya tarihindeki yerini ele alıyor. Sisu, Finlandiyalıların ulusal kimliğinin bir parçası. Nylund bunu özellikle Finlandiya'nın zorlu coğrafi ve tarihi koşullarına bağlıyor. Düşünün, Finlandiya uzun ve karanlık kışları, sert iklimi ve sınırlı doğal kaynaklarıyla hayatta kalmanın zor olduğu bir ülke. Buna rağmen Finlandiyalılar bu koşullara meydan okuyarak refah seviyesi yüksek, yenilikçi bir toplum inşa etmiş. Kitapta özellikle 1939-1940 yıllarındaki kış savaşlarından örnekler veriliyor. Finlandiya kendisinden kat be kat büyük bir güç olan Sovyetler Birliği'ne karşı inanılmaz bir direnç göstermiş. Sayıca az olan Fin askerleri Sisu'nun somut bir örneği olarak zorlu arazi koşullarında ve aşırı soğukta mücadele etmiş. Bu tarihsel bağlam Sisu'nun sadece bireysel değil, aynı zamanda kolektif bir güç olduğunu gösteriyor. Yazar Sisu'nun tarihsel kökenlerini anlatırken mitolojik ve folklorik unsurlara da değiniyor. Örneğin Fin destanı Kalevala'dan bahsediyor. Bu destanda kahramanların zorluklar karşısında gösterdiği kararlılık Sisu'nun erken bir yansıması olarak görülüyor. Bu hikayeler Sisu'nun sadece modern bir kavram olmadığını, yüzyıllardır Fin kültürünün DNA'sında yer aldığını kanıtlıyor. Kitabın en etkileyici bölümlerinden biri Sisu'nun doğayla olan bağlantısı. Finlandiyalılar doğayla simbiyotik bir ilişki içinde. Ülkenin %70'inden fazlası ormanlarla kaplı. 188 bin gölü var ve herkes doğaya sadece birkaç adım uzaklıkta.
Nylund, doğanın Sisu'yu nasıl beslediğini detaylı bir şekilde anlatıyor. Örneğin Finlandiyalıların her insanın hakkı dedikleri bir gelenek var. Herkes özel arazi olsa bile doğada özgürce yürüyebilir, kamp yapabilir, mantar veya yaban mersini toplayabilir. Bu doğayla bağlantıyı güçlendiriyor ve zihinsel dayanıklılığı artırıyor. Kitapta özellikle sauna kültürünün Sisu üzerindeki etkisi vurgulanıyor. Sauna, Finlandiyalı bir ritüel. Sadece fiziksel bir arınma değil, aynı zamanda zihinsel bir yenilenme aracı. Yazar, saunadan sonra soğuk bir göle dalmanın Sisu'nun fiziksel bir pratiği olduğunu söylüyor. Bu eylem bedeni ve zihni zorlayarak dayanıklılığı artırıyor. Kitapta bir Fin atasözü paylaşılıyor. Saunada öfkeler erir. Bu, Sisu'nun sadece fiziksel değil, duygusal bir denge sağladığını da gösteriyor. Sisu sadece zorluklara göğüs germekle ilgili değil, aynı zamanda kendinizi daha iyi bir versiyonunuza dönüştürmekle ilgili. Yazar, bu bölümde Sisu'nun zihinsel ve fiziksel dayanıklılığı nasıl güçlendirdiğini örneklerle açıklıyor. Mesela Finlandiyalıların spor ve açık hava aktivitelerine olan düşkünlüğü vurgulanıyor. Kros kayağı, yürüyüş, hatta buz pateni gibi aktiviteler hem bedeni güçlendiriyor hem de zihni rahatlatıyor. Kitapta bir maraton koşucusunun hikayesi anlatılıyor. Bu koşucu Sisu'yu kullanarak bitiş çizgisine ulaşmak için son kilometrelerdeki tükenmişliğine rağmen devam etmiş. Bu tür hikayeler Sisu'nun günlük hayatta nasıl bir motivasyon kaynağı olabileceğini gösteriyor. Zihinsel dayanıklılık açısından Nylund, Sisu'nun sessiz kararlılık üzerine kurulu olduğunu söylüyor. Finlandiyalılar duygularını abartılı bir şekilde ifade etmez. Bunun yerine sakin ama kararlı bir şekilde hedeflerine ilerlerler. Kitapta bir iş insanının hikayesi de var. Bu kişi bir projede sürekli engellerle karşılaşmış ama Sisu'yu kullanarak her defasında yeniden başlamış. Bu, Sisu'nun sabır ve sebatla nasıl iç içe olduğunu gösteriyor. Sisu sadece bireysel bir güç değil, aynı zamanda sosyal ilişkilerle de kendini gösterir. Yazar, Sosyal İlişkilerde Sisu bölümünde Sisu'nun dürüstlük, sadelik ve eşitlik gibi Fin değerleriyle nasıl bağlantılı olduğunu anlatıyor. Finlandiyalılar iletişimde açık ve net olmayı tercih ediyor. Örneğin bir çatışmada bağırmak veya duygusal patlamalar yerine sakin ama kararlı bir şekilde konuşmak Sisu'nun bir yansıması. Kitapta bir okul öğretmeninin hikayesi paylaşılıyor. Bu öğretmen zor bir öğrenciyi anlamak ve ona yardım etmek için Sisu'yu kullanarak sabırlı bir yaklaşım benimsemiş. Bu, Sisu'nun empatiyle nasıl birleşebileceğini gösteriyor.
Günlük hayatta Sisu'yu nasıl uygulayabiliriz peki? Burada da nasıl uygulanacağına dair öneriler mevcut. 1. Küçük adımlarla başlayın. Büyük bir hedefiniz varsa onu küçük parçalara bölün. Mesela bir kitap yazmak istiyorsanız her gün bir sayfa yazmayı da hedefleyin. 2. Doğayla bağlantı kurun. Haftada bir kez telefonunuzu kapatıp bir parkta yürüyüş yapın. Bu zihninizi sakinleştirir ve sisunuzu güçlendirir. 3. Kendinize karşı dürüst olun. Zayıf yönlerinizi kabul edin ama onların sizi durdurmasına izin vermeyin. Sisu, mükemmel olmak değil, devam etmekle ilgilidir. 4. Fiziksel sınırlarınızı zorlayın. Soğuk bir duş almak, kısa bir koşu yapmak ya da yeni bir spor denemek Sisu'yu fiziksel olarak deneyimlemenizi sağlar. 5. Toplulukla bağlantı kurun. Finlandiyalılar bireysel güç kadar topluluğun gücüne de inanır. Bir grup aktivitesine katılmak Sisu'nuzu destekler. Kitabın güçlü ve zayıf yönlerine gelirsek, kitabın güçlü yönlerinden biri Sisu'yu hem teorik hem de pratik bir şekilde sunması. Yazar Finlandiya kültürünü öyle güzel anlatıyor ki okurken kendinizi bu ülkenin bir parçası gibi hissediyorsunuz. Ayrıca kitabın evrensel mesajları her kültürden insanın Sisu'yu kendi hayatına uyarlamasını mümkün kılıyor. Eleştirilecek bir yönü ise Sisu'nun bazı durumlarda fazla romantize edilmiş olması. Örneğin her zorluğun Sisu ile aşılabileceği mesajı bazen gerçek hayatta karmaşık sorunlar için fazla basit kalabilir. Ayrıca Finlandiya dışındaki kültürlerde Sisu'nun nasıl uygulanacağına dair daha fazla örnek olsaydı kitap daha fazla kapsayıcı olabilirdi. Eğer hayatınızda bir tıkanıklık hissediyorsanız, bir hedefe ulaşmak için motivasyona ihtiyacınız varsa ya da sadece Finlandiya'nın büyüleyici dünyasını keşfetmek istiyorsanız bu kitap tam size göre. Sisu hepimizin içinde var olan bir güç. Bu kitap o gücü nasıl uyandıracağınızı ve kullanacağınızı öğretiyor. Bir sonraki bölümde başka bir ilham verici konuya dalacağız. O zamana kadar cesaretle ve kararlılıkla ilerleyin. Görüşmek üzere.